Evet, satsan <laughs> sessiz, böyle sen satsana şimdi. Sen? Ya O parayı ne zaman aldın sen? Bir seneden Bir seneden de paylı oldu. Ne bileyim? Ha? Paylı. Paylı değil. Benden iyi geldi. Dinle dinle. Sen o parayı senden al. Tamam. Vallahi yapma. Sana hesap numarası falan Çarşamba gününe kadar. Çarşamba gününe kadar yapalım parayı senden de